Merhaba Otomotiv TV izleyicileri. Sektöre yön veren firmalarla yapmış olduğumuz röportajlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sene 150. yılını kutlayan Optibelt firmasındayız ve yanımızda firmanın genel müdürü Murat Bey var. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkürler. Sağ olun Cengiz Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. O zaman hemen Otomotiv TV izleyicileri için sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz acaba?
Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Çok memnun oldum. Sizi ağırlamak bizim için büyük bir şeref.
Sağ olun.
İsmim Murat Güracar. 50 yaşındayım. Makine yüksek mühendisiyim. Yaklaşık 30 yıla yakın sektördeyim.
Hı hı.
Hem otomotiv yedek parça sektöründe hem de endüstriyel alanda bugüne kadar çalışmalarım oldu. 8,5 yıl önce de Optibelt Türkiye'nin kuruluşunda görev aldım. O günden bugüne de Optibelt Türkiye'nin genel müdürlüğünü yürütüyorum.
Çok güzel. Şimdi 150 yıl, koca bir 150 yıl.
Evet.
Ve Optibelt firmasını o zaman bize biraz anlatın seyircilerimiz için.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Optibelt 1872 yılında kurulan bir aile işletmesi. İlk başlarda kauçuk elastik bant üretimiyle üretim başlıyor. Daha sonra sanayinin ihtiyaçları doğrultusunda 1940 yılından sonra da V kayışı üretimine geçiyor firma. Genel merkezimiz Höxter şehrinde, Hannover'e yakın, evet Almanya Hannover'e yakın Höxter şehrinde.
Almanya.
Şirketin kuruluşu da orada gerçekleşiyor zaten ve şirketin kurulduğu binanın etrafına şirket genişlemeye başlıyor. Evet, bu sene 150. yılımızı kutluyoruz. 1940'larda dediğim gibi V kayışı üretimiyle bugünkü ürün gamının temeli aslında oluşuyor.
Hı hı. Evet.
Halihazırda dünya çapında 8 tane fabrikamız var.
Hı hı.
Bunların 3 tanesi Almanya'da. Romanya'da bir fabrikamız var.
Hı hı.
Fransa var.
İrlanda var, Hollanda var. Bir de Çin'de bir fabrikamız var ki o Çin fabrikamız ağırlıklı olarak Uzak Doğu'daki ülkelerde ve o bölgelere faaliyet gösteriyor.
O lokasyona hizmet veriyor.
Evet, daha çok o lokasyona hizmet veriyor. V kayışıyla başlayan ürün gamımız daha sonra zaman kayışları ve triger kayışları şeklinde genişliyor ve geliş.
Peki, ben de tam onu soracaktım. Yani ürün gamını biraz çeşitlerden bahseder misin diyecektim.
Öyle mi? Evet, evet. İlk V kayışıyla başlıyor.
Hı hı.
Hem endüstriyel hem otomotiv. Tabii sanayinin ihtiyaçları doğrultusunda daha çok o dönemde endüstriyel biraz ağırlıkta.
Endüstriyel ağırlıklı.
Aynen öyle. Bu sebeple de aslında endüstriyel ağırlıklı bir firma olarak hizmet vermeyi hep sürdürüyor Optibelt yıllar içerisinde. Sonrasında zaman kayışları, yani triger kayışı diye tabir ettiğimiz triger kayışlarının üretimi başlıyor. Bugün geldiğimiz noktada da güç aktarım sistemini oluşturan diğer yardımcı ürünler de ürün gamına dahil oluyor. Nedir bunlar?
Hı hı.
Kasnaklar.
Hı hı.
Hem triger kasnakları hem V kasnakları. Bir de 4-5 sene önce satın aldığımız o zamanki adıyla Dash firması, bugün artık Teknamik diye geçiyor.
Hı hı.
O firmanın ürün gamında yer alan kaplinler de ürün grubumuza dahil olmaya başlıyor. Yine bunlar
Kaplin nerede oluyordu? Hani parça olarak?
kaplinler gene endüstriyel kaplinler aslında.
Okey.
Evet, yani otomotiv kaplini değil bunlar. Otomotiv ile ilgili ürün gamımıza baktığımızda otomotiv ürün gamımız bizim kayışlardan oluşuyor. V kayışları, kanallı kayışlar ve triger kayışları olmak üzere.
Hı hı.
Hem OEM pazara hizmet veriyoruz otomotiv konusunda, hem de yedek parça pazarına, aftermarket'a da hizmet veriyoruz.
Aftermarket'te de var.
Türkiye'deki ağırlığımız tabii daha ziyade bizim aftermarket. OEM'de Türkiye'de çok etkin değiliz. Bunun sebebi de OEM çalışmalarının aslında hep merkezlerden yürütülüyor olması. Yani bugün marka belirtmemde sakınca var mı bilmiyorum ama
Yok, bizim kanalımızda rahat rahat söyleyebiliyorsun. Söyle.
Tamam, Mercedes, MAN gibi Türkiye'de yerleşik firmalar zaten direkt Almanya merkezden tedariğini yaptıkları için bu firmalarda aslında biz tedarikçiyiz ama dolaylı tedarikçiyiz.
Tedariğini. Hı hı.
Tüm tedarik Almanya'dan gerçekleşiyor. O yüzden biz Türkiye'de yerli otomotiv firmalarına hizmet veriyoruz. Otokar gibi, Temsa gibi, o bizim sorumluluğumuzda.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ağırlığımız aslında Türkiye'de de bizim aftermarket pazarı. Evet.
Aftermarket pazarı. Şimdi kayış deyince genelde herkesin aklına bir kit geliyor. Olmazsa olmazı ki benim de bildiğim kadarıyla yakın dönemde hani kısa vadeli hedeflerin içerisinde sizin de böyle projeleriniz var.
Evet, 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 evet. Var.
Beraber de dergide de başlıyoruz inşallah yavaş yavaş.
Hı hı, hı hı.
O zaman biraz hani kısa vadeli hedefler ve Türkiye yapılanmanızdan biraz bahseder misiniz?
Biz dediğim gibi 8 sene önce başladık. 2014 yılının Haziran ayında ben ilk <laughs> personel olarak işe başladım. Bu bulunduğumuz binayı kiraladık. 2015 yılının Ocak ayındaydı yanlış hatırlamıyorsam kuruluşumuzu gerçekleştirdik ve faaliyetlerimize geçtik.
O günden bugüne baktığımızda biz hep endüstriyel ağırlıklı gittik aslında.
Hı hı hı.
Bunun sebebi de Türkiye'de Optibelt'in 35 yıllık bir geçmişinin de olması ve bunun da aslında hep endüstriyel ağırlıklı faaliyet göstermesiydi.
O alanda yapılanmış devamlı olarak.
Evet, sürekli o alanda yapılanmışlar. Ta ki 2019 yılının ortalarına kadar aslında hep endüstri ağırlıklı gittik. 2019 ortalarından itibaren biz artık otomotiv alanında da aftermarket'ta da bir şeyler yapmamız gerektiğine karar verdik ve bir takım adımlar atmaya karar verdik.
Tabii bu hemen patlıyor olmuyor. Bir altyapı yapmak lazım mutlaka yani.
Evet, ama gel gelelim pandeminin patlak vermesiyle birlikte biz faaliyetlerimizi bir anlamda durdurduk.
Olmaz. Herkesin yaptığı gibi bir işte refleks olarak ne olacak, nereye gidiyor, bunun sonu ne kadar sürecek bir refleks oluşuyor yani.
Aynen öyle. Bugün geldiğimiz noktada artık pandemi bitti diyoruz. Dolayısıyla tekrar hız kesmeden otomotiv aftermarket alanındaki çalışmalarımıza devam ediyoruz. Optibelt'in halihazırda zaten Avrupa'da faaliyet gösterdiği pazarlarda triger kitleri var.
Hı. Evet.
Ama biz bugüne kadar bu konuda çok fazla bir takım çok çok fazla çalışmalar yapmamıştık.
Hı hı.
Şu anda bunları başlattık. Sizin de söylediğiniz gibi.
O zaman hayırlı olsun dilerim.
Çok teşekkür ederim. Şu anda bunları başlattık. Satışlarımız çok az miktarlarda da olsa başladı aslında. Ama bizim amacımız pazarda gerçekten söz sahibi ve etkin bir marka olmak. Tıpkı endüstriyel alanda olduğu gibi. Umuyorum ki yılbaşından önce bizim yaklaşık 15-20 kalemde oluşan bir ürün gamımızla hızlı bir şekilde pazara giriş yapacağız.
İnşallah.
Önümüzdeki yılda bizim özellikle triger kitlerinde büyüme ve genişleme yılımız olacak. Bunu hedefliyoruz.
Hedef 2023 yani.
Evet, hedef 2023 bir anlamda. Her ne kadar Optibelt bir kasnak ve kayış imalatçısı olsa da bizim otomotivdeki yapılanmamız da aslında triger rulmanı veya gergi kasnağı gibi ürünler aslında üretimimizde yok.
Tamamlayıcı ürünlerle. Hı hı.
Biz de bunları dışarıdan temin ediyoruz.
Birçok firmanın yaptığı gibi aslında bu yani.
Evet.
Bu kiti çünkü herkes kendi bünyesinde tamamını tamamlayamıyor zaten yani.
Çok doğru, çok doğru. Bizim o anlamda eksikliğimiz oydu zaten. Çünkü bunlar zaman isteyen çalışmalar. O yüzden bir başlangıcı yaptık. Dediğim gibi yılbaşından önce bir 15-20 kalemlik bir deneme diyelim. Bir deneme siparişiyle şu anda yola çıkmış durumdayız.
Hı hı.
Ama 2023 yılında da etkin ve söz sahibi isimlerden bir tanesi olmak istiyoruz bu pazarda.
İnşallah göreceğiz hep beraber. Bir sonraki röportajımızda onu da konuşuruz diye düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Şimdi mutlaka Optibelt bilinen bir marka. Zaten hepimiz biliyoruz. Sektör de bunu tanıyor. Dediğiniz gibi hani aftermarket'te çok yoğun olmasa ama bundan sonra olacak diye biliyoruz.
Hı hı.
Optibelt'in peki sektörde farkı ne? Yani diğerlerinizden hani bu sektörde mutlaka sizin muadil markalarınız var.
Hı hı.
Şimdi siz Optibelt olarak siz kendinizi diğerlerinden ayıran bazı özellikler mutlaka belirlemişsinizdir ki vardır. Biraz onlardan bahsetme şansınız varsa.
Hay hay, tabii ki.
Optibelt'in en güçlü olduğu, otomotivdeki en güçlü olduğu alan aslında ağır vasıta ürünleri.
Hı hı.
Binek grubunda diğer markalar kadar yoğun çalışan bir firma değiliz.
Hı hı.
Bunun sebebi de aslında endüstriyel alandaki tecrübemizden geliyor. Çünkü endüstriyel alana baktığımızda biz daha çok çok fazla güç aktarımının olduğu, çok fazla torkun olduğu yerlerde iddialıyız.
Heh, tam onu diyecektim yani. Endüstriyel olduğu vakit güç gerekiyor yani.
Aynen. Neler bunlar? Çimento sektörü, değirmen sektörü, seramik sektörü, demir çelik sektörü bunların başında geliyor.
Hı hı.
Optibelt'in bu anlamda baktığımızda ürün yelpazesi ve ürün kalitesi bu sektörlerde duruşları engelleyecek kalitede bir ürün performansı aslında ortaya koyuyor. Buradan yola çıkarak da ağır vasıta grubunda, kamyon, otobüs grubunda çok daha fazla kilometrelerin döndüğü, çok daha fazla beygir güçlerinin olduğu, torkların otomobillerdeki gibi 150, 200, 300 Newton metre değil de 1000, 1500, 2000 Newton metre torkların olduğu alanlarda biz çözüm sunan bir firmayız.
Hı hı. Olduğu, bunu karşılayabilen, işte buna dayanabilen, bu şartlarda rahatla çalışabilen.
Evet. Özellikle bu alan için pazarda Kraftband diye tabir edilen birleşik kayışlar vardır.
Hı hı.
Birleşik kayışlar konusunda Optibelt sektöründe Avrupa'da pazar lideri olan bir firmadır.
Hı.
Dolayısıyla da ağır vasıta sektörüne özellikle baktığımız zaman kamyonlarda, otobüslerde bu tarz kayışlar o yüksek torku iletmek için aslında mutlaka kullanılması gereken ürünler. Bizim farkımız, teknik anlamdaki farkımız aslında otomotivde de buradan geliyor.
Çok önemli bir fark ama yani bu.
Evet, evet.
Yani bu bir teknoloji, bu bir know-how, sonuçta bunu buraya aktardığınız an zaten bir kere dayanıklılık, sağlamlık. Çünkü aslında çok arabada birçok parça hayati parça ama kayış da, V kayışı da, triger kayışı da motorun gerçekten en önemli parçalarından bir tanesi yani.
Hı hı. Evet, evet. Şimdi binek araç grubunda genelde siz de bilirsiniz, otomotiv imalatçıları kayışlarının ömrünü veya değişim periyodunu 60 bin yapanlar da var ama işte 90 bin, 100 bin kilometrede bir değişmesi gerektiğini tavsiye ederler.
Hı hı. Max 100 işte diyelim hani.
Ağır vasıtaya döndüğümüzde, kamyon otobüs sektörüne döndüğümüzde OEM firmaların beklentisi kayışların 200 bin, 250 bin, 300 bin kilometre dayanmaları.
Görmesi tabii ki.
Çünkü araçlar durmuyor.
Ticari araç sonuçta hareket, aksiyon halinde durmaması gerekiyor.
Sürekli
Doğru.
bir çıkıyor, Avrupa'da bilmem nereye gidiyor, tekrar geri dönüyor. Bir gidiş ve gelişte zaten belki 10 bin kilometre yol kat ediyor. Dolayısıyla sürekli çalışıyor araba. Kayış sürekli ısıya maruz görüyor, maruz kalıyor ve üstüne üstlük bir kamyona 30-40 ton yük yüklüyorsunuz.
Ciddi bir güç, evet.
Ve o beygir gücünde, o torkta o kayışın dayanması ve çalışması gerekiyor.
Doğru, doğru.
O yüzden de iddialı olduğumuz alan aslında bizim bu tarz yüklere, torklara ve beygir gücüne dayanabilecek kayışlar.
Murat Bey, o zaman son olarak da şunu sorayım. Demin bahsetmiştiniz, birçok yerde yapılanmanız mevcut. Türkiye'deki yapılanmanızdan biraz daha detay verebilir misiniz acaba?
Elbette, memnuniyetle. Biz Optibelt Türkiye olarak burada bir satış organizasyonu olarak faaliyet gösteriyoruz. Bir üretimimiz burada söz konusu.
Burada yok.
Hayır, üretimimiz yok.
Hı hı.
Tüm ithalatlarımızı Almanya'dan yapıyoruz.
Tamam.
Burada 17 kişilik bir ekiple faaliyet gösteriyoruz. Satış departmanımız, satış destek ekibimiz, depo ve lojistik ekibi olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Satışlarımızın yaklaşık yarısını direkt fabrikalara yapıyoruz. Endüstriyel alanda faaliyet gösterdiğimizi söylemiştim. Yarısını da bayiler kanalıyla yapıyoruz. Bayi yapılanmasına son dönemde fazlasıyla önem vermeye başladık. Bunun da meyvesini yiyoruz açıkçası. Geçen yıllarda toplam satışlarımızın %60'ı 70'i fabrikalara iken bu geçen sene %50'nin altına düştü. Yani satışlarımızın yarısından fazlasını biz bayi kanalıyla gerçekleştiriyoruz ve buna da önem veriyoruz. Benzer bir yapılanmayı otomotiv sektörü için de başlatmıştık zaten. Bizim amacımız otomotiv yedek parça pazarında servislere inmek vesaire değil. Biz bayi kanalıyla büyümek istiyoruz.
Hı hı, hı hı.
Bayi yapılanmasına bu açıdan otomotiv yedek parça pazarında da önem veriyoruz. O yüzden bu sene bu çalışmayı başlattık. Önümüzdeki yıldan itibaren de çok güçlü bir çözüm ortağı olmak istiyoruz. Piyasada faaliyet gösteren yedek parça bayileri için.
O bayiler de sizin için öyle düşünülür diye düşünüyorum zaten.
İnşallah.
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 Peki, çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak sizin eklemek istediğiniz başka bir konu yoksa.
Ayağınıza sağlık. Çok çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ olun. Sizi misafir etmek bizim için büyük bir şeref.
Çok sağ olun. İnşallah bir sonraki röportajda, sağ olun, eksik olmayın.
Başarılarınızın da devamı.
Yeni otomotiv sektörüyle ilgili yapılanmanızı daha detaylı işleriz inşallah.
İnşallah.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet değerli Otomotiv TV izleyicileri, güzel bir sohbetin sonuna geldik. Bizi izlemeye devam edin.